Halime Çavuş, Kurtuluş Savaşı'nın kadın kahramanlarından biridir. Mücadele yıllarında ailesinin tüm engellemelerine rağmen savaşa katıldı. Erkek kılığına girerek İnebolu'dan Ankara ve Sakarya'ya cephane taşıyan yardım kolunda görev aldı. Savaşta bulunduğu süre içerisinde gösterdiği başarılarla büyük takdir toplayan Kocabıyık, dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Yunan savaş gemileri Kılkış ve Averoff'un İnebolu'yu bombaladığı sırada şarapnel parçası ile ayağından yara alarak sakat kaldı. Kurtuluş Savaşı sonunda Ankara'ya çağrılan Halime Çavuş, Çankaya Köşkü'nde on beş gün misafir edildi. Burada düzenlenen törenle kendisine İstiklal Madalyası ve Çavuş rütbesi verildi. Sonrasında maaşa bağlanan Halime Çavuş daha sonra memleketi Kastamonu'ya döndü. Halime Çavuş yirmi Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde yetmiş beş yaşında vefat etti.